Abi amasörlü arabalar, havalı süspansiyonlar. Ananı satayım. Neye çarptı lan o? Oy.
Oğlum jip diyorsun ama bana.
Lan niye vuruyorsun?
Harbi sizin arabadan hızlı gidiyor lan bu.
Belanı vermez.
Tabii canım. Ben çarptım da geçtin Sırrı.
Seni ağzına sıçayım, yol versene.
Sırrı bayağı hızlı gidiyorsun ya.
Ha ha ha.
Hayır, o olay nasıl yaşandı?
Şimdi.
İşte gidiyorum bir şey demeden, arkamı dönmeden.
Ya çeksene arabanı.